Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün e, paralel kenarı bir hatırlayacağız. Daha sonra paralel kenarın alanı üzerinde duracağız. Alan nasıl hesap edilir bunları tek tek göreceğiz. Bizim ilk olarak üzerinde duracağımız kavram paralel kenar, unutmayın dörtgenlerin içerisinde. Şimdi öncelikle bir paralel kenar çizmeyle başlayalım. Bir paralel kenarı çizebilmek için bir kere birbirine eşit ve paralel iki doğruya ihtiyacımız var. Bakın mesela ben buradan bir doğru A noktasından başlayayım. B noktasına geleyim. Bu doğrumuzun aynısından bir de altına çizeceğim ama doğrudan doğruya direkt altına çizersem bu dikdörtgen olacağı için biz bunu daha böyle e, sağa ya da sola kaydırarak çizmemiz gerekiyor. A B doğrusunun uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim olduğu için ben de diğer e, buna paralel olan doğruyu çizerken yine yedi birimlik bir doğru çizeceğim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimlik bir doğru çizdim. Bakın birbirine aynı e, olan iki paralel doğru elde ettik. Bu doğruların köşelerini birleştirdiğimiz anda artık bizim karşımıza gelen şeklimizin adı ne oluyor arkadaşlar? Paralel kenar haline geliyor. Şimdi kimler paralel kenar değildir? Örneğin ben bu A noktasını yanaştırdığım zaman karşımıza gelen iki tane doğru var dikkat ederseniz. Bu iki doğru birbirine paralel ancak bu doğruların uzunlukları birbirine eşit değil. Dolayısıyla bu ikisi birbirine paralel değildir. Peki ben yine bunu açayım ama bir aşağı doğru kaydırayım. Yani aynı uzunlukta olduğunu varsayalım. Şu anda gördüğünüz gibi birbirine paralel olmadığı için, tabanlar birbirine paralel olmadığı için buna da paralel kenar dememiz mümkün değil. Öyleyse bizim öncelikle bir paralel kenardan kastımız ne olması lazım arkadaşlar? Eşit uzunlukta ve birbirine paralel iki doğrunun doğrularla birleştirilmesi biçiminde ifade edebiliriz. Peki bu paralel kenara ait özelliklerimizi isterseniz şöyle bir hatırlayalım. Bundan bir şekil meydana getirelim öncelikle. Şöyle birleştirerek bir şeklimizi oluşturalım. Bakın A B C D paralel kenarıyla karşı karşıyayız. C harfini dışarıya alıyorum. Peki arkadaşlar, şimdi paralel kenarda neler vardı hatırlarsak. Karşılıklı açılar birbirine eşitti, karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Şimdi bunları bir gösterelim. Kenar uzunluklarıyla başlayalım. Kenar uzunlukları A C'nin kenar uzunluğu yedi nokta iki, B D'nin kenar uzunluğu yedi nokta iki. A B'nin uzunluğu on dört, C D'nin uzunluğu yine ne yaptı arkadaşlar? on dört yaptı. Doğal olarak beklediğimiz değerlerle karşılaşmış oluyoruz. Şöyle dışarı alalım bunları da. Peki karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Aynı zamanda karşılıklı açılar da birbirine eşitti. Yani A ile D açısı, C ile B açısı birbirine eşit olacak diye tahmin ediyoruz. Öyle değil mi? Şimdi bunların birbirine eşit olup olmadığına bakalım. Böyle e, pardon.
Açıları ölçülemeye çalışıyoruz. Pardon, ölçen açı, pardon arkadaşlar. Bir saniye hemen. Evet, şöyle açıları gösterelim. Tabii ki buradaki değerlerine dikkat ederseniz ondalıklı sayılarla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Bu çok kafanızı karıştırmasın. Önemli olan nokta neresi dersek hemen bir saniye. Hı. Bakın sağ alttaki ve sağ alttaki açıyla sol üstteki açı aynı. elli altı nokta üç, elli altı diyelim. Çok önemli değil burası. B açısı ile C açısı birbirinin karşısındaydı. Bunların uzunlukları da bakın yüz yirmi üç nokta yedi, bunu yüz yirmi dört diyebiliriz. Karşısındaki açının ölçüsü de yüz yirmi dört derece olarak ifade etmemizde herhangi bir sakınca yok. Yani paralelkenar dediğimiz zaman neler olduğunu hatırlayacağız. Birincisi arkadaşlar, birbirine paralel iki doğrudan meydana geliyor. Bu doğruların uzunlukları birbirine eşit. Köşeler birleştiriliyor doğrularla. Bu durumda biz paralelkenar meydana getiriyoruz. Siz de bir paralelkenar meydana getirmek istediğiniz zaman örneğin şöyle bir doğru çizeceksiniz. Çizdik. Altına aynı uzunlukta bir doğru daha çizeceksiniz. Köşelerini birleştireceksiniz. İşte nur topu gibi bir paralel kenarınız oldu. Tamam mı? Peki paralel kenarda özellikler söylemiştik. Karşılıklı kenarlar uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı açıların birbirine eşittir. Yani E açısının ölçüsü ile H açısının ölçüsü birbirine eşittir. F ile G'nin açı ölçüleri birbirine eşittir. Bunun dışında şöyle bazı özellikler var. Mesela komşu iki köşedeki açılar toplamı yüz seksendir. E ile G'nin toplamı, E'deki açı ile G'deki açının toplamı yüz seksen. E ile F'nin toplamı yüz seksen. F ile H'nin toplamı yüz seksen. G ile H'nin toplamı yüz seksen. Yani paralel kenarda bir doğru üzerinde oluşan iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir diyebiliriz arkadaşlar. Peki şu anda bununla ilgili bir kafamıza takılan bir soru olmadığını biliyoruz. Peki gelelim alan kavramına. Şimdi bir kere alan kavramı kapladığı bir şeklin kapladığı birim kare sayısıyla ifade edilir. Birim kare sayısıyla ifade edilir. Şöyle bir biz bir çokgen meydanı getirelim. Böyle özellikle bilindik bir çokgen. Bu bir paralelkenar değil arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu kare. Peki bunun içinde kaç birim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dolayısıyla biz bu karenin alanının on beş olduğunu söyleyebiliyoruz, öyle değil mi?
Burada alan ölçme özelliği de var. Tıkladığımız zaman bakalım altmış olduğunu görüyoruz. Neden burada altmış dedi? Bu kafamızı karıştırmasın. Şundan dolayı buradaki birimler, buradaki birimler birbirinden farklı. Mesela iki biçiminde gidebilir. Burası mesela üç diyoruz ya aslında. Gerçekten ölçtüğümüz zaman buranın ne olduğunu söylüyor altı. Yukarının ne olduğunu söylüyor on. Çarpımların ne olduğunu görebiliyoruz. altmış olduğunu görebiliyoruz. Peki bunu e, bu şekilde ifade edebiliyoruz. Yani kenar uzunluklarının çarpımı ya da içindeki birim kare sayısı biçiminde ifade edebiliyoruz. Şimdi gelelim bizim asıl üzerinde duracağımız kavrama. Tabii ki paralel kenar. Paralel kenarın bizim öncelikle neye ihtiyacımız var paralel kenarda, bunu görelim. Önce bir paralel kenar çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Köşelerini birleştirelim. Peki. Paralel kenarda en önemli yer o paralel kenara ait yüksekliktir. Şimdi arkadaşlar bizim bir evimiz var paralel kenar şeklinde. Burası evin tavanı mıdır? Evet. Burası da tabanı mıdır? Evet. Peki tavanın herhangi bir yerinden bir taş bıraksam izlediği yol. Biz buna işte yükseklik diyoruz. Mesela ben buradan bir taş bıraktım. Hop geldi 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 geldi. Şu yolu takip etti mi? İşte M N doğrusu, M N doğrusu bizim paralel kenarımıza, kenarımıza ait neyi verecektir arkadaşlar? Yüksekliği verecektir. Şöyle bir geri alalım. Bir daha gösterelim başka bir yerde. Buradan taşı bıraktık. Buraya geldi. Buradan taşı bıraktık. Buraya geldi. Değil mi? Bunların hepsi aynı uzunlukta değil mi? Buradan taşı bıraktık. Buraya geldi. Ya da J'den bırakalım taşı. J'den bıraktık taşı. Buraya geldi. Ya da I'dan bıraktık. Buraya geldi. Şu anda çizdiğimiz bu doğruların hepsi nedir arkadaşlar? Paralel kenarın yüksekliğidir. Şimdi bunları isterseniz bir renklendirelim. Şöyle yapıp renklendirelim arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl renklendireceğiz. Çok önemli değil burada renklendirmek ama şöyle gösterelim. Bu kırmızı doğrularımızın hepsinin ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yükseklik olduğunu görebiliyoruz.
Peki. Şimdi paralel kenara ait yüksekliği, paralel kenara ait formülü vermeden önce burada bir şey yapalım. Yeniden bir paralel kenar çizeceğim ben. Ve sizden bir şey rica edeceğim. Arkadaşlar şurada bir üçgen görebiliyoruz. Şimdi ben o üçgeni size daha net göstermek için şuradan aldım. Buraya geldim. Bakın arkadaşlar. Şuradaki mavi üçgeni alıp şuraya yerleştirmiş olsaydık artık bizim karşımızdaki şekil bir dikdörtgen olmayacak mıydı? Peki dikdörtgeni yeniden çizelim sizin de görebilmeniz için. bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Şekildeki gibi bir dikdörtgen elde etmiş olduk. Bu iki şeklin alanları birbirine eşit oldu. Yani şu köşedeki kulağı kestik, buraya yerleştirdik gibi düşünebilirsiniz. İşte o zaman karşımıza bu dikdörtgen geldi. Peki dikdörtgenin formülü, alan formülü, dik kenarlarının çarpımı, daha doğrusu kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıydı, öyle değil mi? Bizim de burada V Z kenarıyla yukarıdan çizeceğimiz herhangi bir yüksekliği çarptığımızda karşımıza ne geleceğini görüyoruz arkadaşlar. O şeklin alanının geleceğini görebiliyoruz. Peki. Şimdi devam edelim. Şuradan taşı kuralını seçmeyince tabi bazen sıkıntılar olabiliyor. Peki. O zaman şimdi şöyle başlayalım. Bir paralel kenar çiziyoruz. Devam edelim. Bu altında harflerin altında niye bir var, niye iki var diye hiç kafanızı yormayın arkadaşlar. Şimdi benim için önemli olan neresi? bir. Tabanımın uzunluğu. Tabanım uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş birim, öyle değil mi? Yüksekliğim de üç birim. Buna bağlı olarak benim buradaki alanımın ne olması gerektiğini görüyoruz. Tabanım kaç birimde? beş. Yüksekliğim kaç birimde? üç. Bu durumda şeklimizin alanı ne olacaktır? on beş olarak karşımıza çıkacaktır. Gördüğünüz gibi. Problem var mı burada? Yoktur umarım. Bir daha söylüyorum. Tabanım bir, iki, üç, dört, beş birim. Yüksekliğimi çizeyim. Bakın yükseklik, yükseklik. Yukarıdan bırakılan taşın izlediği yolda, öyle değil mi? Şuradan buraya izlediği yol. Burası kaç birim? üç. Taban beş, yükseklik üç olduğuna göre alanımızın ne olduğunu görüyoruz. on beş birim olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi bunlarla ilgili bazı örnekler çözelim. Dikkat edilmesi gereken durumlara bakalım. Ee, sonra da bunlarla ilgili ödevleri verelim. Paralel kenarla ilgili ödevleri verelim. Birincisi arkadaşlar bakın burada bir özellikten bahsediyoruz. Şimdi bana paralel kenarı vermiş, hepimiz görebiliyoruz. Peki A'dan bıraktığım taş H'ye doğru gitti. Bu durumda bakın burası benim tabanım. A'dan H'ye gelen taşın izlediği yolda yükseklik oldu. Öyleyse ben bu mavi çizgileri çarptığım zaman, mavi çizgilere ait uzunlukları çarptığım zaman alanı ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Peki ben bunu yan çevirmiş olsaydım, yatay dursaydı yani. A'dan bıraktığım taş bu durumda nereye doğru gelecekti? G'ye doğru gelecekti, öyle değil mi? Bu durumda A'dan G'ye geldiğine göre şu yeşil doğru taban, yukarıdan A'dan gelen diğer yeşil doğru ise yükseklik olacaktı. Dolayısıyla ben bu mavi ve mavi doğruların çarpımından alanını bulabileceğim gibi yeşil doğruların çarpımından da alanları bulacağım. Peki değişecek mi sonuç? Hayır, değişmeyecek. Yani mavi doğruların çarpımından elde ettiğim sonuç neyse yeşil doğruların çarpımından da aynı sonucu elde etmiş olacağım. Peki şimdi şuraya bakalım. Burada bakın yükseklik belirgin bir şekilde verilmiş, öyle değil mi? D E, ama tabanı bilmiyoruz. Yalnız taban neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğuna göre A B ile verilen doğrunun uzunluğu ile D C ile verilen doğrunun uzunluğu birbirine eşit olacaktı. Dolayısıyla D C on olduğuna göre alttaki mavi doğrunun uzunluğunda ne olmasını bekliyoruz? on olmasını bekliyoruz. Peki alan taban ile yüksekliğin çarpımına eşittir, öyle değil mi? Tabanı on, yüksekliği beş olduğuna göre çarpımlar ne olacak buradan? elli olarak karşımıza çıkmış olacak. Yine benzer bir durum söz konusu burada da. Arkadaşlar burada bakın taban A B olduğunu düşünürsek yüksekliğinin de neresi olduğunu düşüneceğiz. D H olduğunu düşüneceğiz. Bu yeşil doğruların çarpımları bana neyi verecek? Paralel kenarın alanını verecek. Öyleyse biz de yazıyoruz. Alan eşittir. Taban on sekiz, yükseklik sekiz. sekiz ile on sekizin çarpımını ne yapar? Bulabilen var mı? Evet, düşünelim. sekiz kere sekiz altmış dört. Evet, elde var altı. sekiz kere bir sekiz. altı da elde ne yaptı? on dört. yüz kırk dört santimetre kare olarak ne yapmış olduk? Şeklin alanını bulmuş olduk.
Peki iki önceki soruyla aynı. Arkadaşlar D C uzunluğu on beş olduğuna göre A H uzunluğunun ne olmasını bekleriz? Yine on beş olması gerektiğini görebiliyoruz. Peki değişen bir durum söz konusu değil. Taban ile yüksekliğin çarpımı bana alanı vermektedir. Taban on beş, yükseklik sekiz olduğuna göre sekiz ile on sekizin çarpımı ne olacaktır? yüz yirmi olarak karşımıza çıkacaktır. Peki arkadaşlar, kareli kağıtta bir soruyla karşılaşmışsak tabanı ve yüksekliği kendimiz bulabiliriz. Buranın taban olduğunu düşünüyorum. Her zaman taban olarak düşüneceğiniz yer kareli kağıdın çizgisi üzerine denk gelen doğrudur. Bakın şu doğru kareli kağıdın çizgileri üzerine bu kırmızı çizgilerden devam etmiyor, öyle değil mi? Dolayısıyla bunun taban olduğunu düşünmememiz gerekir. Yani şu doğru parçası taban olarak düşünülürse işimizi zorlaştıracaktır. Ben tabanı bu çizgi olarak kabul ettim. Bu durumda yükseklik yukarıdan çizilen taşın izlediği yoldur. Şimdi hesap ettiğimizde burası üç birim, öyle değil mi? Alt tarafta beş birim. Dolayısıyla buranın alanı üç çarpı beşten on beş birim olarak karşımıza geliyor. Şimdi buraya bakalım. Dediğim gibi eğer ben şunları taban olarak düşünürsem hata yaparım. Bu durum, bu durumda diyorum ki ben taban kardeşim şurası olsun. Bu durumda kağıdı yan çevirdiğimizde, öyle değil mi? Şu çizgi benim neyim olacak? Yüksekliğim. Çünkü taşımın izlediği yol burası oldu. Buna göre tabana bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim taban. Yükseklik dört birim yaptı. dört kere beşten alan ne yaptı? yirmi santimetre kare olarak karşımıza gelmiş oldu. Peki, teşekkür ederim. Paralel kenarın alanı bu kadar arkadaşlar.